Kelebeklerin ömrü bir gün mü? Bir kelebek kaç gün yaşar? İddia. <laughs> Kelebeklerin ömrü bir gündür. Yani kelebekler sadece bir gün yaşarlar. Dolayısıyla bazıları için bir gün bir ömre bedeldir. Gerçek mi? Sahte. Gerçek ne? Dünya üzerinde bugüne kadar normal ömrü bir gün olan tek bir kelebek türü bile tespit edilmemiştir. Yetişkin kelebeklerin ömrü türüne bağlı olmak üzere bir hafta ile bir yıl arasında değişebilir. Üstelik bu süreye yaşam döngüsündeki yumurta, tırtıl ve koza dönemleri dahil değildir. Eğer bu dönemlerde dahil edilirse çoğu kelebeğin ömrü bir seneyi bulabilir. İddianın kökeni. Bu mitin yayılma sebebi Mayıs sineklerinin bir gün sinekleri de denir. Kısa ömrü ile kelebeklerinin ömürlerinin karşılaştırılmasıdır. Bu canlılarda metamorfoz geçirirler ve aynı durum geçerlidir. Yumurtada birkaç hafta bekledikten sonra birkaç ay ila birkaç yıl arasında değişen bir süre boyunca naya denen ara basamakta kalırlar. Bu basamakta canlı ömrü boyunca kozaya girmeden farklılaşır ve sonunda yetişkin hale gelir. Bu yetişkin halde kanatlara sahiptir ve bu formun ömrü 1-2 gün arasında değişir. Ancak genel olarak tüm basamaklarıyla birlikte bir Mayıs sineğinin genel hayatı yıllarca sürmektedir. Dahası mayıs sinekleri kelebek değildir. Bilgiler Dünya üzerinde ömrü bir gün olan hiçbir kelebek türü yoktur. Kelebekler metamorfoz Başkalaşım geçirirler ve ömürleri dört ana kısımdan oluşur. Yumurta, tırtıl, koza ve yetişkin, imago. Pek çok türün yumurtası ancak birkaç hafta sonunda çatlar. Bu süre sonunda yumurtadan çıkan tırtıl, 2-3 hafta ila aylarca sürebilen bir süre boyunca yemek makinesi olarak yaşar ve durmadan beslenir. Bu süre sonunda gelişimini tamamlar ve etrafına bir koza sarar. Kelebek 10-12 gün ila birkaç hafta arası değişebilen bir sürede kozada kalır ve sonunda yetişkin olarak kozasından çıkar. Yetişkin kelebekte bir hafta ila bir yıl arası yaşayabilir. Bazı kaynaklar bu ortalamayı iki hafta civarında verse de ömürlerini bildiğimiz bütün kelebeklerin yaşam ortalamasına bakıldığında bu sürenin yaklaşık bir ay civarında olduğu görülmektedir. Ancak kesinlikle bir gün değildir. Konuyla ilgili bir diğer sıkıntı kelebek sözcüğünden kaynaklanmaktadır. Kelebek bırakın tek bir türü ifade etmeyi taksonomik olarak bir cinsi ya da bir aileyi bile ifade etmez. Ropo Las Rua isimli dev bir at takımın tümüne verilen attır. Bu aile içerisinde gerçek kelebekler, süvari kelebekleri ve güve kelebekler olmak üzere 3 süper aile altında kategorize edilen toplamda 20 bin civarında kelebek türü yaşamaktadır. Bu canlıların ortak atası günümüzde 50-40 milyon yıl kadar önce evrimleşmiştir. Kelebeklerin en yakın akrabası olan güveleri de işin içine katarsak tür sayısı 180 bine, aile sayısı 126'ya, süper aile sayısı 46'ya fırlamaktadır. Güveler ve kelebeklerin oluşturduğu takıma Lepidoptera denir ve bugüne kadar sınıflandırılmış bütün türlerin %10'unu tek başına içerisinde barındırır. Bir kelebeğin ömrü diğer birçok türde olduğu gibi boyutlara, türe, yaşam alanlarına ve yılın hangi döneminde yetişkin hale geldiğine bağlı olarak değişir. Örneğin daha küçük boyutlardaki bir kelebek daha iri bir kelebeğe nazaran daha kısa yaşayacaktır. Kelebekler soğukkanlı hayvanlar oldukları için iklimden ciddi anlamda etkilenirler. Eğer ki bir kelebek soğuk havanın gelmesinden hemen önce yumurtladıysa, havalar ısınana kadar yumurta gelişmeyecek ve yavru oluşmayacaktır. Ne zaman ki hava şartları düzelir, tırtıl yumurtadan çıkarak yaşamına başlar. Benzer şekilde eğer ki yetişkin bir kelebek soğuk havalar vurduğunda güneye göç etmemiş olursa uygun bir yerde kış uykusuna yatacaktır ve hava ısınana kadar kendisini korumaya çalışacaktır. Tüm bu faktörler kelebeklerin ömürlerini etkileyen unsurlardır. Bunlar hesaba katılırsa bir kelebek kendisine biçilen ömür ortalamasının çok daha üzerine de çıkabilecektir. Son bir noktada koruma altındaki kelebekler ile vahşi kelebekler arasındaki farktır. Koruma altındaki hayvanlar neredeyse istisnasız olarak her zaman vahşi doğadakilerden daha uzun yaşarlar. Ancak genel olarak kelebeklerin sadece yetişkinlik evresinde. En kısa kelebek ömrü en az 2-3 gün. Ortalama kelebek ömrü 1 ay. En uzun kelebek ömrü 13 ay.